Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir Dan the Man Stage videosuyla karşınızdayım. Stage on yedi çıkmış. E, dün bir tane arkadaşımız bana söylemişti yorumlarda işte Stage on yedi izle, o çıktı onu da izler misin diye ve sezon finali diyor arkadaşlar. Yani Stage on yedi e, sezonun son bölümü arkadaşlar. Şu iki, iki dakika elli iki saniyelik bir şey zaten, çok kısa, yani kısa bir şey. Bundan sonra yeni videolarımız da gelecek yani normal bugün Plants versus. Zombies iki gelecek, farklı bir oyun videosu gelecek ve F NAF gelecek arkadaşlar. E, dün de D T Zone Warfare'nin finalini yaptık zaten. Onun e, hile linkini ben zaten videoda söylemeyi unuttum yani hile linkini e, yorumlara koydum arkadaşlar. Ama şöyle bir şey, e, o koyduğum hile linki oyunun en son hile linki, yani bulabileceğiniz en son hile linki ama e, normalde ben Android Oyun Club'ın hile linkini koymuşum ama onu ben a, a, şey anlatacağım yani D T Zone Warfare'nin hile videosu ile ilgili bir video çekeceğim yani muhtemelen yarın çekeceğim, yarın pazartesi öyle bir video gelir arkadaşlar. Neyse şimdi biz videomuza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar eğer videoyu izledikten sonra beğenirseniz like atmayı, kanalda seversiniz, sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar devam ediyoruz. Evet şimdi bakalım nasıl bir stage'miş arkadaşlar. Hiç izlemedim zaten her zaman gibi. Evet en son savaş çıkmıştı. Ee, savaşıyorlardı. Tavuk krallık, evet. En son bunu gebertmişti tavuk abi. Tavuk canlanmıştı. Ve bu kral gebertmişti arkadaşlar gaga, gagasıyla tak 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 vura vura. Evet. En son böyle tam vuracakken yine bizimkiler gelmişti. Özetini anlatıyor şimdi. Evet bu e, barıştan yana olduğu için bunu öldürecekti. Onu bizim köylü geldi arkadan bıçakladı. Tavuk olmadı mı dedi. Ne oldu bir şey dedi. Oo ama tavuk canlandı. Yaşasın dedi. <laughs> Aynen. Aynen böyle de final ve olmuştu arkadaşlar. Stage on yedideyiz. Şimdi arkadaşlar millet kaçıyor. Oo Desert Eagle mı ne o, ne o altın Eagle. Desert Eagle. Oo sinirlendi. Odla korku. Allah'ım ya Rabbim bu ne? Bu ne abi? Abi kafayı yersiniz. Nasıl bir sıçtı korkudan. Allah'ım manyak kral seni. Ay. Eee bu da kendi başına konuşuyor. Tavuk versus Den arkadaşlar. Oo, oo. Oyunda bunun olduğunu düşünsenize final boss olarak falan böyle. Oo, vur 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 vur. Öldürecekse öldürecek vallahi öldürecek abi böyle giderse. Vur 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 vur. İşlemiyor ki ama adama. O bizimkiler geldi. Silahla sıkıyorlar. Allah'ım. Oo. Aa pompalı tek başına kaldı. Ana bu ne abi? Adamı nasıl savuruyor? Adam. O köylü orada bir şey yapacak o mor köylü. Allah yandı. Sinirlendi bizimden. Oo vurdu bir tane daha. Vuruyor abi. Allah'ım bizimden de dövüyor abi. Bizimden de gagasını dövüyor. Aha. Abi. Kemikler ne bulursa atıyor vallahi bizim adam. O silah aldı abi. G üç abi. G üç ile sıkıyor adam. Bizimden. Ve Allah'ım hayır. Ay iğrenç iğrenç bir şey bu ya. Aa tavuk öldü mü? Kral kaç oradan. Kral kaç oradan.
Kaç. Aa, tavuğu öldürdük valla. Tavuk kral öldür, öldürdük valla. Ha? Bitti. Öldürdüler. Ve arkadaşlar Stage on yedide komplet olarak bir bir şey daha var dedi. Oo, Dan the Man iki mi? Arkadaşlar. Oğlum Dan the Man iki diyor. Çıktı mı acaba? Çıkmadı mı? Çıkmamıştır daha da. Vay be, yıllar sonra Dan the Man iki oynayacağız. Vay, hiç beklemiyordum ben Dan the Man ikiyi. Oo. Arkadaşlar şöyle bir şey diyecektim ben. Bu tavuklar falan hani böyle ee, Dan the Man'de hikaye modu vardı ya, ana hikaye vardı, bir de yan hikayeler vardı işte. E, dehşet bölgesiyle buzlu ovalar vardı ya. Ben de şey diyecektim, bu bu da yan hikaye olarak, bu da mesela tavuk krallığı yani bir isim olarak yan hikaye olarak oraya koy, oyuna koyarlar diyecektim. Dan the Man ikiye koyacaklar herhalde bunu. Oo. Baya güzel bir şey olacak gibi benziyor arkadaşlar. Dan the Man iki diyor abi, vallahi şimdiden heyecanlandım. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzu bitirelim. Güzel bir videoda. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalda sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bakın ve bay bay. Ve Dan the Man iki çıkarsa arkadaşlar beni kesinlikle haberdar edin. Çünkü benim haberim olmayabiliyor arkadaşlar. Siz bana haberdar e, edin. Ve bay bay.